Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çılgın Ekip Ruhu TV Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi turnuvasını oynayacağız arkadaşlar. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız Kopenhag'la. Bu maçları simüle edip geleceğim arkadaşlar. Bu maçlar yani şu an Bayern Münih maçına kadar ben yapmayacağım maç. Simüle edeceğim bu maçları. Gördüğünüz gibi 2023 senesinden başlayacak. Tüm her şeyi elimizde olacak. Bakalım Galatasaray Şampiyonlar Ligi macerasında neler yapacak? Gerçekçi olması için Kopenhag'la berabere kalmaya çalışacağız. United'ı yenmeye çalışacağız arkadaşlar ve Bayern Münih maçında naklen oynayacağım ve onu da göstereceğim arkadaşlar. Gerçek her hafta Şampiyonlar Ligi maçında önce ben size bu videoyu atacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önceliğimiz bu Kopenhag maçını berabere bitirip ardından United'ı deplasmanda Old Trafford'da yenip kendi evimizde bir kez daha Bayern Münih'e konuk olup orada maçı oynayacağım arkadaşlar. Şimdi Kopenhag maçı için hazırız. Evet arkadaşlar, zor bela Manchester United'ı yendik. Şimdi artık elimizden geleni yapacağız. Bakalım Bayern Münih bugün Bayern Münih'e karşı galibiyeti getirebilecek miyiz bakalım. Ne olacak? Takıma güvencimiz sonsuz. Bu şekilde bir ilk 11 Hakim Ziyech'in yerine Kerem oynayacak orada. Kadromuz bu şekilde. Bakalım Galatasaray Bayern Münih'i yenebilecek mi? Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. İki takım da hazır. Bakalım ne olacak? Maç başlıyor. Normalde arkadaşlar Türk Telekom Arena yani Rams Park'ta oynanması gerekiyor ama maalesef şey yapamıyoruz yani oyunun gereği mecburen böyle oldu. O yüzden görüyorsunuz stadyumu tıklım tıklım dolu.
Telif yemek istemiyorum arkadaşlar. Telif yemeyelim burada. O yüzden hemen kapatalım. Bittikten sonra devam edeceğiz. Evet, kadrolar. Kalede Manuel Neuer, Kim Min-jae, Upencu, Leon, Sane, Martinez, Alphonso Davies, İleride Harry Kane, İlk 11'i Bayern Münih'te. İlk 11'i kalemizde Muslera, Sanchez, Abdülkerim, Sasaboy, Angelino, Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu, Zaha, Torreira, Mertens ve Icardi ilk 11 ile Bayern Münih'e karşı oynayacağız. Başarılar Galatasaray. Harry Kane. Maça başlayan taraf Bayern Münih. İpencu, Martinez, Denkleng, Sane, Leroy Sane, Sane, Sane orta içeriye, Sasaboy, bravo Sasaboy. Uzaklaştıramadık bir top daha. Harry Kane vurdu, direkten döndü. Leroy Sane bir kez daha. Harry Kane. Abi uzaklaştıramadık. Daha 7. dakikada gol yedik ya. Offside. Bu pozisyon incelensin abi ya. Offside var sanki bu pozisyonda ama. Bir VAR incelesin bu pozisyonu. VAR'a bak gidelim. Evet. Hakem VAR'a gitti. VAR'a gitti hakem. Pozisyon incelenecek. Evet, VAR'da inceleniyor pozisyon. Ayaktan çıktığı an Harry Kane. Hakem golü verdi arkadaşlar. Maalesef hakem incelemeden sonra golü verdi. Sanchez bozduğunu iletti. VAR hakemi Torreira'nın arkasında kaldı Mertens. Mertens de alamadı. Kerem de alamadı. Martinez.
Harry Kane. Araya Sanchez girdi. Bravo Sanchez. Kerem Demirbay. Mauro Icardi. Zaha ile çıkıyoruz. Wilfried Zaha. Alphonso Davies vardı karşısında. Sıyrıldı kumdan ama top kaybı. Harry Kane. Araya Harry Kane. Harry Kane gidiyor. Durduralım Harry Kane'i. 2-0. Harry Kane. Harry Kane 2-0 yaptı. Bayern Münih. Abi durduramıyoruz bu adamları. Adamlar o kadar iyiler ki ya. Durdurulmuyor yani. Tekte bitirdi adam. Muslera. Abi acayip dönmüş top ya. Olsun olsun. 2-0 şu an ama hala bir umut. Biz gol atabiliriz. Mertens. Yerden Icardi. Icardi pası. Kerem'e. Kerem'le geliyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Çekti Kerem. Kerem şutunu vuruyor. Kaleye doğru dışarıda. Kerem Aktürkoğlu. Etkili bir atak gerçekleştirdik bu pozisyonda. Kerem Aktürkoğlu'yla kaleyi tutmuyor. 23. dakika. 2-0 gerideyiz. Bayern Münih'e karşı Sané. Harry Kane gene kaçıyor. Abdülkerim bravo. Torreira. Mertens vardı, Icardi. Torreira, Icardi. Kerem. Mertens'i gördü. Mertens'ten Zaha'ya. Zaha. Kontrol çok kötü Zaha'da. İnanılmaz bir pas attı. Koşu yoluna ama pozisyonu değerlendiremiyor. Zaha. Şut. Kaleci Muslera kurtardı. Bir pozisyon daha. Torreira'dan çok büyük hata. Leroy Sané 3-0. Abi o topu nasıl vuruyorsun öyle bilmiyorum ya. Nasıl becerdiniz abi onu ya? Nasıl becerdiniz ya? Bir şey demeyeceğim artık ya. 3-0 ya. Ya geçen maçta gerçekten çıldırdım ya. Şu pasa bak ya. Uzaklaştıramadık ya. Uzaklaştıramadık. İlla yiyeceğiz dedik. Icardi, Mertens.
Mertens topu ayağından açtı. Icardi. Abi aralarında çok güç farkı var yani. Hani güç farkı çok belli oluyor yani. Kerem. Icardi. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem. Icardi. Yerden Mertens'e. Mertens şık bıraktı. Zaha offside. Zaha. Wilfried Zaha offside'da. Zamanda atamadı ki ya. Manuel Neuer. Kimmich.
There will be 1 minute added time.
Araya girdik. Torreira baskı yaptı. Alamadık. Bir kez daha Kerem Demirbay. İlk yarı bitiyor. 3-0. Icardi. Mertens. Mertens. Green Mertens kendi gitti. Çekti. Kerem Demirbay'a gelmeden önce müdahale. Javi Martinez. Torreira araya girdi. Sanchez. Icardi. Zaha'yı görmek istedi, olmadı Icardi. Abi ben Mertens'i gözlerken Zaha yaptık ya. Vallahi billahi. Sasa Boy baskı yaptık. Marzio. Sanchez. Mertens. Faul. Faul hocam. Ver faulü artık. Kerem. Abdülkerim verdi. Kerem Demirbay. Sasa Boy. Wilfried Zaha offside yok. Mertens. Araya girdiler. Abi bir gol atsak var ya. Yapma Harry Kane. Sasa Boy sende o. Durdu. Bravo. Faul. Birden yaptık. Kerem Aktürkoğlu yerine Ziyech.
Coming on the field.
Wilfried Zaha yerine Tete.
Number 95. Number 20.
Tete. Ve Kerem Demirbay yerine de Tom Dembele. Ndombele. Torreira. Icardi. Ndombele. Tete. Icardi. Güzel gördü Torreira'yı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech yerden. Icardi. Tete'yi gördü. Geçmedi o pas Tete'ye. Abdülkerim. Sane. Javi Martinez.
Bravo. Abdülkerim. Mertens. Icardi. Hakim Ziyech. Topuk pası. Mauro Icardi vuruyor. Kaleci Manuel Neuer. İlk şutumuz abi. En azından vurayım dedim yani. Gelemiyoruz kalelerine bile adamlar. Icardi indirdi. Kimmich'te kaldı. Kimmich. Sasaboy müdahale yapamadı. Mazraoui içeriye. Orta Harry Kane'e gelmesin. Bravo. Ndombele. Faul bekledik. Vermedi hakem. Mertens. Abi yok kimse. Yok bak. Yok. Yok abi yok. Kime verecek bu adam? Angelino. Leroy Sané. Sıyrıldı Leroy Sané'den. Mertens. Harry Kane'de kaldı. 4 olmasın. 4 olmasın. Çık artık Muslera çık. Çık artık Muslera çık be. Çık, 4 oldu. 4 oldu abi. Elimden geleni yaptım.
The goal scorer for Bayern Munich.
Olmadı yani arkadaşlar. Çok güçlüler. Çok güçlüler.
9 minutes 59 is.
Acayip güçlüler. Bu gruptan çıkmayı başarabilir miyiz bilmiyorum ama United'ı yendik. Kopenhag'la berabere kaldık. Kopenhag'la oynayacağız. Dördüncü maçımız gene Bayern Münih'le olacak. Bu sefer kendi evimizde. Bakalım artık bundan sonraki hesaplarda.
Substitution for Bayern Munich.
Icardi. Maç bitti. Mertens kaybettik 4-0 abi. 4-0. İlk yarı 3-0 yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu bölüm böyle oldu.
This is
Yani isterdim ki Bayern Münih'i yenelim ama çok zor. Kopenhag'ı yenmiş United. Biz United'ı yendik. 6-6 4-1 puandalar arkadaşlar. Biz bu gruptan çıkma ihtimalimiz var. Mücadelemizden vazgeçmeyelim. Bakalım. Bu sefer kendi evimizde oynayacağız. Diğer maç artık Galatasaray Bayern Münih deplasmanına gittiği zaman olacak arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Her Şampiyonlar Ligi maçı öncesi bu oyunumuzu yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Sizleri seviyorum. Yama en kısa sürede çıkacak.